Lina, nereye geldik? He? Okulun bahçesine mi geldik? Gel gel gel, gitme oraya, gel. Lina. Lina gel bak. Lina. Lina bak. <laughs> Gel buraya çık hadi. Hadi gel buraya çık. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Evet. Bizim bugün bir kızımız daha dünyaya geldi. Onu aldık. Şimdi Lina'nın yaşı da çok ufak olduğu için isterseniz ona zarar verir falan diye korkusuyla sabahtan beri bebekle Lina'yı ayrı odalarda tutuyoruz. E haliyle çocuk da sıkıldı. Lina. Dedim şöyle bir alayım. Şöyle bir bahçeye geleyim. Bir yeşilliğin içerisine çıkartayım. O arada da küçük sohbet muhabbet falan yapmış oluruz. Benim de canım sıkıntısı gidermiş, gitmiş olur. Lina'yı gördüğünüz gibi yeşilliklerde çılgınlar gibi koşuyor. Burası bir ilkokul. Şurası ilkokul. Bu ilkokulun ön bahçesi. Bir ironi yapayım. Gördüğümüz gibi arkadaşlar ön bahçe tamamen betonarme. Hiç yeşillik namına bir şey yok. Tıpkı bizim Türkiye'deki okullar gibi. Tabii onlar da haklı yani, sonuçta çocuk düşüp kafayı falan kırması gerekiyor yani. Bir heyecan, bir atraksiyon falan gerekiyor. Neyse. Böyle yemyeşil. İçerisinde parkı olan. Okulu şöyle. Giriş şurada merdiven var. Orada var. Cadde yukarısı. Caddeye çocuklar çıkmasın diye şöyle bir blok yapmışlar. Çıkamasınlar bir. İkincisi duvar var zaten hemen onun dibinde. Karşıya geçemezler caddenin karşısına. Ve şu gördüğümüz şuradaki yamaç kışın çocuklar kar yağdığı zaman kaydıraklarını alıp oradan kayıyorlar bir de hani yani hem yazın burayı top sahası, park, oyun alanı, yeşillik diye değerlendiriyorlar. Hem de kışın.
Aynı şekilde çocuklar burada eğleniyor. Ya gördüğünüz gibi şimdi ben çocuğu bıraktım. Tutabilene aşk olsun, koştura koştura hemen kendi yerini buldu gördüğümüz gibi. Uğraşacak şeyleri falan buluyorlar yani böyle. Çok da güzel bir park aslında. Burada tırmanış yeri falan var. Yine örümcek ağını tırmanma. Yatay şehri falan var. Yine aynı şekilde tırmanma yerleri. Bunların bir de arka tarafları var. Direkt var, düz oradan aşağı doğru inme. Öbür tarafında düz duvar var. O düz duvarda tırmanma. Kaydırağı var. Böyle bir şey koymuşlar. Şuradan alttan öbür tarafa geçme, buradan öbür tarafa geçme. Bunu aynı zamanda da şey için kullanabiliyorlar. Futbol oynadık, oynamak için. Delikten geçirenlere işte bu kadar puan falan hesabı yapıyorlar. Şurada gördüğümüz kırmızı yol ta okulun başına kadar gidiyor. Çocuklara burada bisiklet sürüş eğitimi veriliyor. Bisiklet sürüş eğitimi nasıl bir şey oluyor? Şimdi bizler mesela Türkiye'de nasıl öğrendik? Bisiklete biniyorsun, işte dümdüz sürüyorsun, gidiyorsun. Sağa dönersen dönersin zaten. Sola dönüyorsan dönersin işte. Ama aslında burada trafik kurallarıyla beraber bisiklet sürüşü öğretiyorlar. Örneğin sağa mı dönecek çocuk? Sağ kolunu kaldırıyor, arkadan ve önden gelenlere işaret vermiş oluyor. Hani sinyal gibi, araba sinyali gibi. O şekilde sağa dönüyor. Sola dönecekse direkt işte sol tarafını şey yapıyor, kaldırıyor sol kolunu. Çocuk sola dönecek diye e, düşünülüyor. Eğer düz karşıya geçecekse, örneğin mesela dört yol var. Düz yol varsa, kaldırım bisiklet yolu falan da yoksa çocuk resmen bisikletin e, arabaların olduğu yolda e, yoldan sürüyor ve bildiğimiz araç sürücüsü gibi kurallara hareket ediyor. Bütün bu trafik levhalarını filan öğretiyorlar. Yani bunları burada ilkokul dörde kadar olan öğrencilere öğretiyorlar. Dördüncü sınıfta bu eğitim tamamen bitiriliyor ve onlara bisiklet sürücüsü diye bir e, ehliyet gibi bir şey veriliyor. Bir kağıt veriliyor. Çocuk hem bu işi ciddiye alıyor, benim de ehliyetim var hesabı. Hem de <laughs> vallahi Lina geçemez dedim ama inşallah kafayı mafayı vurmadan bir tarafı geçersin. Hadi kızım kaldır ayağını. Haydi haydi haydi. Aferin. Aferin benim aşkıma. Heh. Evet. Sadece bahçe deyip geçmeyelim. Mesela. Mesela şurada ne var Lina? Gel bakalım burada ne varmış. Şu ağaç elma ağacı.
Biz buradan gelip elma toplayıp götürüyoruz bazen. Ya o kadar çok ki yani, baksanıza resmen. Şimdi toplasam bir torbayı geçer yani. Ama daha olmamışlar. Elma ağacı. Burada başka bir şey var. Ha, bu erik kırmı-, kırmızıya dönüyor. Bu ağacı. Burası ne ağacıydı? Neyse. Fazla uzatmaya da gerek yok aslında. Yani burada gördüğümüz bu ağaçlar hep böyle şeyler için. Ben <laughs> Lina'yı saldım Mevla. <laughs> Çayıra Mevlam kayıra derler ya, resmen o oldu. Lina gel bak. Lina gel. Lina gel kızım. Hadi gel. Bak araba orada. Hadi gidelim arabaya. Gel. Gel sonra gelip oynayalım. Hadi gel buradan yürüyelim gel. Gel buradan yürü. Gel buradan yürü. Gelmek istemiyor. Burası aslında şey, yumuşak beton. Park betonu oluyor ya. Hadi tey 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 yap. Kalk tey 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 yap hadi. Safiye Ömer nasıl oynuyor? Nine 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 nine. Hadi oyna hadi. Tey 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 nine nine nine. Ben de şarkı söylemeyi becersem oynayacaksın da. Evet. Oyun parkı. Meyve ağaçları. Şurada ileride bilmiyorum görünüyor mu? Bebek arabamızın üstünde kocaman bir ağaç var. İki tane. Ceviz ağacı o. Ve burası tamamen ücretsiz. İstediğin gibi gelip toplayabiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Çocuklar da burada onların gelişimini de bizzat kendi gözleriyle görmüş oluyor. Bahçesi yeşillik. Böyle bir şeritli yol yapmışlar. Burada bisiklet eğitimini veriyorlar. Üstüne sertifika veriyorlar. Hani sen artık bisiklet sürücüsüsün hesabı. Yani çocuk burada böyle bir özgüven de aşılanıyor. Doğayı da öğreniyor. Aynı zamanda ürünlerin gelişimini kendi gözüyle görüyor. Ondan sonra eğlenceli oyunlar yapılıyor. Yok yok. Ama sorsam bizim öğretmenler odalarında konuşulan konu bunlar yerine neler yapabiliriz bu çocuklar için yerine bu ayki ek ücretim ne kadar olacak acaba, ek ders ücreti? Ek ders ücretlerine niye zam gelmiyor? Aslında şu kadar yapsalar o kadar iyi olurdu. Bu kadar yapsalar böyle iyi olurdu. Arabayı da çekmek istiyorum. Bilmem neyi de yapmak istiyorum. Öğretmenler odasında yok müdürün arkasına atıp tutmalar. Müdürün odasında öğretmenlerin arkasına atıp tutmalar. Vesaire vesaire. Ben öğretmen olarak çalıştığım için Türkiye'de oradan az çok şahit oldum ondan dolayı. Şimdi bir ağaç dikmişler mesela buraya. Gördüğümüz gibi. Bu sene dikilmiş bu. Ağacın rüzgardan zarar görmemesi için şöyle bir, iki, bir de arkasında üç tane direğe bağlamışlar. Yetmedi. Gövdesini koruması için kamıştan, gövdesini böceklerden, haşerelerden, ne bileyim zararlardan koruması için böyle bir kamış gibi bir şey yapmışlar. Ağaçta gördüğümüz gibi gayet güzel bir şekilde büyüdü. Bakalım büyüdüğü zaman ne ağacı olacak? Hangi meyveyi verecek bize? Ve buranın iklimini şöyle söyleyeyim sizlere. Bizim Doğu Anadolu bölgesinin iklimi. Yani ben Muşluyum mesela. Muş'un iklimi. Aynısı. dört ay kış, dört ay sonbahar, dört ay işte yaz, ilkbahar, öyle dörder dört aya. Yazları otuz gün, otuz gün değil de on beş yirmi gün arasında çok sıcak, kurak. <laughs> Lina kalk. Lina bulmuş kumu. Oynuyor, oynasın. Bir de şu var bizlerde. Çocuk kuma dokunduğu anda aman dokunma pisleteceksin üstünü, ben seni bu şekilde nasıl eve alacağını bilmem ne bilmem ne. Lava adamları tutup var ya böyle kulaklarını bir çekip. Bu çocuk yani ço- çocuktan ne bekliyorsun ya? Be adam yani sen o zaman gidip it gibi affedersin de niye gidip çalışıyorsun ya? Bu çocuk üstünü başını kirletmeyecekse, bu çocuk bu şekilde davranmayacaksa, bu şekilde toprağı, taşı bilmem neyi tanımayacaksa, üstünü kirletmeyecekse sen niye gidip çalışıyorsun ki yani? Gidip çalışıyorsun ki bu çocuğun geleceği için. Bu çocuk kendisini doğanın içerisinde daha da güzel bir şekilde geliştirmiş olacak. Daha da iyi tanımış olacak. Kim ne işe yarıyor, ne ne işe yarıyor. Yani şu an mesela kafasını kuma görüyor. Niye karışayım ki? Bırak gömsün. O onu tanıyacak. Bunun kum olduğunu, yenmediğini, bunun oyun ne bileyim hangi amaçla olduğunu kendisi keşfedecek. Daha bu yaşlarda. Ya ben yirmi yaşıma gelmiştim mesela, daha deniz kumu nasıl oluyor, normal kum nasıl oluyor, işte sahil kumu nasıl oluyor. Hiçbirisinden ne haberim vardı ne fikrim vardı ya. Aman kirletme üstünü, aman şunu yapma, aman bunu yapma. Bırak kirlesin çocuk ya. Çocuk kirlendikçe temiz, temiz olur. Çocuk kirlendikçe doğanın içerisinde çamura, çimene battıkça ruhunu temizlemiş oluyor. Ya baya bir yine dert yandım da kusura bakmayın. Babacık, Lina, gidelim mi artık? He? Hadi anneye gidelim mi? He? Anneye gidelim mi kuzum? Hadi gel anneye gidelim. Hadi kalk. Hadi gel kızım. Çok seviyor.
Evet, buranın bir okulunun bahçesini size tanıtmış oldum bugün. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Sizlerden bunu istiyoruz. Sizin abonelikleriniz ve beğenileriniz bizim için bir motive kaynağı oluyor. Videolarımızın da devam etmesini sağlamış oluyor. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.